Sırada Bahadır Özgür'ün tweetleri var. Hani burada şey var ya, Sabah gazetesi, yani o çekiç, elinde çekiç tutan var ya, hani Ferit Demir'e saldıran. İşte Sabah gazetesi de aynı işlevi görüyor. Çekiç. Ve bakın Barış Atay'a saldırıyorlar. Sadece Barış Atay'a değil, bütün muhalefete saldırıyorlar. Ve muhalefetin kentsel dönüşüme karşı çıktığı için bu depremlerdeki ölümlerin sorumlusu olduğunu iddia ediyorlar. Fakat yani tam bir alçaklık da var burada. Yani kendi sorumluluklarını alıyorlar, karşı tarafa yüklemeye çalışıyorlar. Yani asıl amaç bu. Yoksa hakikaten orada ölenlere üzüldükleri falan için değil. Bu binalar yıkıldığı için değil. Şu anda kendilerine yöneltilen o suçlama, kendi sorumlulukları, bunları bertaraf etmeye çalışıyorlar. Ve çirkeflik yapıyorlar. Ve işte bu çerçevede bakın Barış Atay'a Arap ırkçısı, nasyonal sosyalist Barış Hatay'ı böyle yaktı diye bir şey var. Bir kere Barış Atay Arap Alevi. Yani Hataylı Arap Alevi. Ve Barış Atay hem sosyalist diyecekler. Yani sosyalist birisinin hani ırkçı olması ya da işte bir Araplığını, ne bileyim herhangi bir şeyi öne çıkartması zaten mümkün değil. Böyle şeyler çünkü çelişir. Dolayısıyla ne yapmışlar? Nasyonal sosyalist ifadesini kullanıyor ki buradaki bu ırkçı iftirası biraz yer bulsun kendisine. Ve bunu geçelim. Yani bunların kendi üslubuna yakışıyor bu. Yani böyle konuşan bir cumhurbaşkanı biliyorsunuz cemaatte farklı yapar. Yani eğer imam bir şey yaptığı zaman cemaat de farklı yapar biliyorsunuz. Bunlar da bunun cemaati. Dolayısıyla bunlar bunu bu şekilde yapmışlar. Şimdi biz işin bu tarafı da aslında büyük haber. Burayı bir şey yapalım, bırakalım. Yani Barış Atay'a yapılan bu terbiyesizliği bir kenara bırakalım. Gelelim bakın Bahadır Özgür meseleyi teknik olarak nasıl anlatıyor. Bir, Antakya'da depremde yıkılan Emek ve Aksaray mahallelerinde iktidar ve yandaş medya suçu Barış Atay'la CHP'ye atıyor. Onlar yüzünden kentsel dönüşüm olmadı diyorlar. Peki gerçek öyle mi? Atay ve hemşerileri dönüşüm planını niye istemedi? Geliyoruz şimdi. 2. Haziran 2013'te iki mahalle Bakanlar Kurulu'nca riskli alan ilan edildi ve kentsel dönüşüm için Nazım İmar Planı hazırlandı. Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği plana itiraz etti. Planı idare mahkemesine taşıdı. İtirazın nedeni neydi? Niye Mimar Mühendis Odaları Birliği itiraz etti? 3. İki önemli sebebi vardı Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin itirazının. İlki, deprem bölgesinde yoğun bir yapılaşmanın önünü açtığı, yeterli sosyal yeşil alan ayrılmadığı. İkincisi, tarihi dokunun bozulacağı, koruma alanlarının yok sayıldığı. Yani TMMOB afet riski fırsatıyla imar rantı yaratıldığını söylüyordu. Devam edelim. 4. Nitekim 2016'da Belediye Meclisi planı onaylarken emsali 2,9'a çıkararak yoğun yapılaşma ve kat artışının önünü açtı. Mimar Mühendis Odaları Birliği kararın 1 Taksim 25 bin planla çeliştiğini, emsal transferinin planın parçası olmayacağını belirtti. Mahkeme haklı buldu. Bu arada şu da deprem riski raporu. Bakın. Kim var? Jeoloji mühendisi, jeofizik mühendisi. İkisi de imzalamışlar. Ve burada konuyla ilgili bir rapor var. Deprem riski raporu var. Peki devam edelim. 5. Belediyenin hazırladığı konut projesi kağıt üzerinde aşağıdaki gibiydi. Yüksek katlı, tarihsel özelliğini tamamen yok eden, ticari alanların geniş olduğu bir proje. Oysa planda tarihi dokuyla uyumlu olacak deniliyordu. Tabii bunlar da maket. Gerçekte ne çıkacak bilmiyoruz. Bakın görüyorsunuz. Yani bunların şehirleşmeden anladığı, kentsel dönüşümden anladığı bu. Her tarafı yıkın, dümdüz edin. Sonra yerine binalar çıkın, bu kadar.
Başka hiçbir şey yok. Bir de o kadar zevksizce yapıyorlar ki, o kadar estetikten uzaklar ki hayatlarında görmemişler çünkü. Yani hani bu AKP'lileri gruplar halinde dünya görme kursuna göndereceksiniz. Yani işte Barcelona'ya götüreceksiniz mesela. Bakın işte bu Barcelona'da şehirleşme böyle. Ya da işte Roma'ya götüreceksiniz. Gerçi bir sürü gri pasaportla falan oradan otobüsten gidenler olacaktır ama olsun, önemli değil. Bunu da göze alacaksınız. Bunları eğiteceksiniz. Yani dünyada bu böyle. Bakın bu mahalle 300 yıllık bir mahalle diyeceksiniz mesela. Bir işte ne bileyim Bulgaristan'a gittiğiniz zaman, bırakın çok da uzağa gitmeyi. Bunları anlatacaksınız ki anlasınlar. Hani kentleşmenin ne olduğunu, kentin ne olduğunu, dokunun ne olduğunu, tarihin ne olduğunu, kültürün ne olduğunu. Bunları alıyorlar, bütün ne kadar beton buluyorlarsa sağdan soldan yığıyorlar üst üste ve bunun kentleşme olduğunu iddia ediyorlar. Ve işte Bahadır Özgür de buna dikkat çekiyor burada. Devam edelim. 6. Kentsel dönüşümde bir önemli konu da yoksulun ödeyemeyeceği projeler geliştirilmesi. Sulukule'de gördük. Burada da müstakil tek veya iki katlı bahçeli evler apartmana çevrilirken ya 1+1, 2+1'e ya da yüklü bir borca mahkum ediyor. Halkı ikna etmeyen esas mesele buydu. Çok doğru. Hani demin tam da bunu işte ifade etmeye çalışmıştım aslında. Yani Bahadır Özgür'ün bu tweetlerinden önce. Bu iktidar her şeyi rant kapısı olarak görüyor ya.